Merhaba arkadaşlar. Süper altının yenisi çıkmış. Bakalım beş tane aldık. Bu beş tane de ne bulacağız? elli lira olmuş. Şöyle ikramiyeler elli, yüz, yüz elli, iki yüz, beş yüz. Pardon, iki yüz elliymiş. beş yüz, bin, bin iki bin beş yüz, beş bin, on bin, yirmi bin, kırk bin, dört milyon. İkramiyeleri de büyütmüşler. Bonuslar boş. iki yüz elli, yirmi bin, bin. dört milyon, yirmi bin, kırk bin. bin, kırk bin, dört milyon. üç tane olan yok. Bu boş. elli, yüz, yirmi bin. elli, bir milyon, dört milyon, dört milyon. bir milyon diyorsun. Evet, elli lira çıktı buradan. yüz yirmi bin. Evet, buradan elli lira çıktı. yirmi bin, kırk bin, beş yüz, elli, bin, yirmi bin, beş bin, beş yüz, kırk bin. Yine üç tane olan yok. Bu da boş. kırk bin, on bin, iki bin beş yüz, yüz elli, iki yüz elli, bin, bin, on bin, iki bin beş yüz. Yine bulamadık. Bir elli lira bulduk şimdiye kadar. Bonuslar boş yine. kırk bin, dört milyon beş yüz, yüz elli, dört milyon on bin, on bin, yüz elli, kırk bin. iki yüz elli liralık beş tane süper altın kazıdık arkadaşlar. Sadece şuradan elli lira bulduk. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.